Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde ikamet ettikleri yedi katlı apartmanın ikinci deprem sonrası çökmesiyle enkaz altında kalan Mahmut Sami Şahin, ekiplerin çalışmasıyla yüz iki saat sonra enkazdan sağ olarak çıkarılmıştı. Şahin, Elbistan'da yapılan ilk müdahalenin ardından Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ne sevk edildi. Burada tedavisi süren Şahin yaşadığı korku dolu anları anlattı.
Şey, içgüdüyle oraya gitmek zorunda kaldım. Eve tekrar döndüm. İşte pasaportlarım, bilgilerim, banka kartlarım her şey oradaydı. Ee, dışarıda çok soğuk bir hava olduğu için mecbur en azından banka kartlarını falan almam gerekiyordu bir şeyleri. Girdim, banka kartlarımı aldım. Biraz kalın bir elbiselerden aldım. Bir de beklemiyorduk yani öyle ikinci bir depremin, öyle büyük bir depremin olmasını hiç beklemiyorduk. Maalesef ikinci deprem oldu.
İkinci depreme yakalanan Şahin merdiven boşluğunda kaldı.
Apartman tamamı üstümüze çöktü işte. Benim üstüme çöktü ve merdiven boşluğunda kaldım.
O anda depremin.
Dışarı çıkmaya çalışacak bir vaktim olmadı. Çok şiddetli bir şekilde altı yedi saniye sürdü. Bir de dalgalanma vardı böyle. E, e, imkanı yoktu yani. Koşma, çıkma şansı yoktu yani.
İlk üç günde telefonu çekmeyen Şahin üçüncü günde yardım isteyebildi.
İlk başta zaman geçmiyordu. Sıkıntılıydı. Telefondan şebeke çekmiyordu. Mesajlar gitmiyordu falan. Ee, ama üçüncü günden itibaren nasıl oldu bilmiyorum. Ee, bir, birkaç dakikalığına şebeke çekti. Üçüncü gün attığım mesajlar gitti. Bu sekiz mesajı falan işte. Ee, aynı zamanda üçüncü gün yardım gelmeye başladı. Kimse inanmıyordu yani enkazdaki birinin olduğuna falan. Yardım da yoktu. Üçüncü gün yardım gönderildi falan. Ee, Allah yardım etti yani susuzluğa, açlığa falan. İlahi bir şey yani. Yoksa ben dışarıdayken böyle normal bir hayat sürerken iki gün aç kalsam, susuz kalsam dayanamam herhalde.
Sağ salim hayata dönmeyi başaran Şahin, yardım geldiğinde ise yine hayal gördüğünü zannetti.
İ- İnanç abi olması lazım. İnanç abi iletişime geçti. E, Düzce itfaiyesinden. Sağ olsun. E, enerjim iyice yükseldi zaten. E, ondan sonra umutlu bir bekleyiş başladı. E, onlar da sağ olsun şeydi yani. E, bekliyoruz böyle çok kötü bir yerdeyiz. Yani cehennem gibi bir yer. Ama e, profesyonel çalışıyorlar yani. Hani, e, oradan çıkartmak için her şeyi yapıyorlar. O küçük mezar gibi bir alandayım. Mezar gibi bir şey. Oradan küçük küçük delikler açıyorlar. Hani benim sırtımın yanlarından falan. Ama bana gelmiyor. Her şey profesyonel işliyordu. İyice de arttı yani. Enerjimiz arttı onların güveni sayesinde. Ama çıkmadan önceki düşüncem şuydu ya, yine çıkamayacağım falan diye düşünüyordum. Çünkü ondan önce susuzluk yüzünden bazı halüsinasyonlar görüyordum. Çıktığını görüyorsun, sonra çıkmıyorsun, gerçekten orada oradasın hala falan. Ee, İlk küçük bir delik açıldığında hala çıkamayacağımı umut ediyordum. Yani şey, korku vardı yani. Bu da mı hayal acaba falan gibisinden. Böyle bir tehlikeli şey vardı.